Daha ne olsun? Kardeşim Tarık askerden dönüyormuş ve doğru bizim eve geliyormuş.
Ne? <laughs> Bu harika bir haber. Ben de zaten ne zamandır onunla tanışmak istiyordum.
Ya sen öyle san. Şu kapıdan girince bu kadar sevindiğine pişman olacaksın ama.
Ay öyle deme Sadık. Yani tamam, Tarık belki birazcık sorumsuz, kaba saba, deli dolu biri olabilir ama ne de olsa senin kardeşin.
Sadık Bey affedersiniz. Tarık Bey ne kadarlığına geliyormuş?
Annemin söylediğine göre iş bulana kadar.
Desenize ömür boyu. O zaman bana müsaade, istifa ediyorum.
Aa.
İstifa etmek ne demek? Seni daha çok seviyor. Ne alakası var? Firuze abla ne olur gitme. Hem amcam o kadar kötü biri değil.
Kötülüğüyle bir zorum yok zaten.
30 yaşında bir çocuk, hepsi bu.
Baba o kaç aydır askerde. Olgunlaşmıştır.
Hiç zannetmem.
Yani şu ana kadar bir baltaya sap olamamış, hele hele bu yaşında askerliğini yapmış birinin nesi değişir?
Baba, Firuze abla yapmayın ya.
Firuze abla gitme. Hem biz seni de amcamı da çok seviyoruz.
Canım.
Sadık.
Firuze yıllar önce bizim Tarık'a aşıktı, tamam mı? Tarık da onunla hiç ilgilenmiyordu. O yüzden böyle davranıyor. Ya. <clears throat> Evet. Yani Tarık benim için de çekilmez bir adam ama maalesef o bir iş bulana kadar ve bir ev kurana kadar dişimizi sıkıp ona katlanacağız.
Ay bir dakika, amma abarttınız yani. Alt tarafı birazcık deli dolu biriymiş. Bunda katlanamayacak ne var ki?
Biraz mı?
Biraz mı?
Bak sen Tarık'ı tanımıyorsun. Yarın sabah şu kapıdan girdiğinde göreceksin. Bakalım sen ne kadar dayanabileceksin Betüş.
Gerçekten suya girmelisin. Muhteşem.
Of.
Ne düşünüyorsun tatlım?
Kardeşimi.
<laughs> Baksana onu hiç aklından çıkaramıyorsun. Aslında sen ona kızmıyorsun. Bence sen kardeşini çok seviyorsun.
Tabii ki seviyorum hayatım. <laughs> Adı üzerinde kardeşim. Yalnız o öyle bir insandır ki yani kendinden başka hiçbir şeyi düşünemez.
Bak tatlım, bazı insanlar böyle olur. Yani bencil olurlar.
Ya sadece bencil olsa çok iyi. O biraz kaçıktır, vurdum duymazdır, sonra sorumsuzdur. İnan 18 ay askerdeydi ya, ailecek rahat ettik. <laughs> Annemle kucaklaşır kucaklaşmaz annem onu bize yolladı. Niye? Çünkü kadın başına gelecekleri biliyor. Yalnızca benim adam edeceğimi bildiği için buraya yolladı annem onu.
Canım benim, kızma kadıncağıza. Ne yapsın? O da oğlu bir an önce askerden dönünce kendine bir yuva kursun, bir iş bulsun istiyor. Oğlunun iyiliğini düşünüyor.
Ama iyi de hayatım, yani ya sen onu sevmezsen, ya bu evde olmasından rahatsız olursan. Ya o çok böyle dayanılmaz bir insandır. Yani ben arada kalırım sonra.
Ah <laughs> canım benim. Sen hiç merak etme. Ben Eda'ya katlandıktan sonra herkesle anlaşabilirim.
Şakalaşırken hep öldürme taklidi yaparlar?
Amcam geleceği için çok mutluyum.
Ben de. Onu çok mu seviyorsunuz? Çok.
Tanıyınca sen de çok seveceksin.
Eskiden her hafta sonu bizi gezdirirdi. Bir gün balığa çıkardık, bir gün de babamla eskiden gittikleri parka giderdik.
Babamlar bir yere giderken bizi hep ona emanet ederdi. Ama o babamlar ne zaman bir yere gitse bizim evde parti verirdi.
Maskeli balolar yapardık. Babamlar tam geleceği zaman her yeri toplar, herkes gönderir, hiçbir şey olmamış gibi davranırdık. <laughs> Aynı Eda teyzemiz gibi hala öyle midir?
Ay inşallah öyledir. Yani değişmemiştir.
Uzun zamandır görüşmedik ama hala aynıysa birlikte çok eğleneceğiz demektir. <laughs>
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.